Bu adada deprem var.
Gitmiyor.
Savaş boyalarım nasıl?
Onlar bir kuyu kazdı. Teker teker hepsi böyle içine düşecek.
Sen, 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 sen dedi. Kankiler dedi hepinizi çakıştıracağız. Yanlış at oynadınız dedi.
Ahmet bu adadan gitsin diye elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Bu adada güçsüz zayıf halka denen birisi varsa o ben değilim.
Anıl az farklı önde Turabi yakaladı. Pas kaldı Bozoklu.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.